Yeniden merhaba. Çokça karıştırılan bir konuyu ele almak istiyorum. Hemen hemen bütün danışanlarımda mutlaka bir seansta konu buraya geldiği için konuşuyoruz. Şimdi sizinle de paylaşmak istiyorum ki kendi hayatınızda alacağınız kararlarla alakalı karışıklık yaşadığınızda aslında neyin ne olduğunu ayırt edip doğru olanı yapabilirsiniz. Bu kadar uzun cümleyi nasıl kurdum bilmiyorum. Tekrar kur deseler kuramam. İki kavram var ki birbiriyle karıştırıldığı için kişiler tam doğru olanı yapacakken yanlış yapıyorlar. Bir kişi sınır çizmek istediğinde, karşı taraf biraz ısrarcı olduğunda veya küstüğünde, yüzünü astığında derler ki danışanlarım, hocam vicdan yaptım. Derim ki vicdan ne demek? What is vicdan? İşte şimdi biraz vicdan nedir ve suçluluk nedir? Aralarındaki farklar nelerdir? Bunları konuşalım. Vicdan kelimesinin nereden geldiğini bakarak başlamakta fayda var. Vecede kökünden geliyor Arapçada. Bulmak anlamında, vücut da oradan gelir mesela, var olmak anlamında kullandığımız. Vecede aynı zamanda akıl ile bulma, akla gelme anlamı da var. Ve bu bir şekilde zaman içerisinde, yüzyıllar içerisinde özellikle bin dört yüzlerden sonra bin sekiz yüzlere kadar biraz daha anlam kaymasına uğrayarak akıldan başlamış ama sonra kalbe dönüşmüş. Biraz daha ilahi olan bir sesle bağlantılı, işte biraz vicdanlı ol ya da vicdansız, böyle olur mu, böyle yapılır mı, sende hiç mi vicdan yok gibi bu tarz cümlelere baktığımızda o vicdan daha çok insaf anlamında, biraz daha onu da içine katan tarzda bir manaya bürünmüş zamanla. Günümüzde vicdan yaptım, çok işte vicdanıma dokundu, ya vicdanım sızladı gibi ifadelerde kastettiğimiz şey gerçekten vicdan mı yoksa başka bir şey mi? Buna bakmak lazım. Çünkü vicdan daima doğruyu söyleyen Allah'ın kalbimize bir nevi koyduğu hoparlördür. Yani günümüzde kullandığımız vicdanı söylüyorum. Türkçe'de kullandığımız vicdanı söylüyorum. Kelime manası, terim manası ile değil de bizim ona yüklediğimiz anlam itibariyle açıklıyorum. Daima hakikati söyler. Vicdansız dediğimizde de o hakikati duyamayan kişi anlamındadır. Yani hiç canı yanmıyordur, hiç üzülmüyordur. Çünkü değil mi? Vicdan insanın içini sızlatan bir sistem. Doğru olanı yapmadığında kişi yanlış bir şey yaptığında böyle bir içine bir sıkıntı basar, böyle bir nefesi daralır. O bizi huzursuz eder ki gidelim hatamızı düzeltelim diye. Sevdiğimiz birinin canını yaktık diyelim ki, onu birazcık üzdük.
Ve o vicdan bizi sıkıştırır ki gidelim telafi edici bir şey yapalım, özür dileyelim, gönlünü alalım vesaire diye. Biz o vicdanı dinlemediğimizde vicdan bizi biraz daha sıkmaya devam eder ama bu sefer biz bu acıyla baş edemeyeceğimiz için ya gidip düzeltmemiz gerekecek veyahut da bu sefer o vicdanı susturmaya yönelik, onun sesini kısmaya yönelik bazı veriler ortaya koyarız kendimizce. Canım o da orada öyle yapmasaymış. Bu sefer karşı tarafı biraz daha suçlayıcı bir tarza bürünürüz ve vicdanın sesi biraz kısılır. Sonra başka bir olay daha olur. Biz yine hata ederiz ve tekrar canımız yanar. Yine düzeltmemiz gerekir. Düzeltmediğimizde vicdan sesini biraz daha kısarız. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Aynı bir radyonun sesini kısmak gibi düşünün. Kısa, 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 kısa ne oluyor? En sonunda bir off bölgesi var değil mi? Artık oraya gelmiş oluyor ve bu sefer son kısma eyleminde tamamen sesini kapatmış oluyoruz. İşte bu kararı kişinin alması bir anda olmuyor. Belki yıllar sürüyor ve kalbin mühürlenmesi denilen olayın da bununla alakalı olduğunu zannediyorum. Bu benim zannım, yani çıkarımım. Ayet-i kerimelerle insanların tavırlarını bağdaştırınca bu tarz bir süreç olduğunu tahmin ediyorum. Yani artık o kişinin iman etmemesi iyice kendi eylemleriyle, kendi kararlarıyla, bilinçli seçimleriyle netleşmiş oluyor ve Allah-u Teala da tamam sen bu radyoyu kullanmıyorsun belli ki, biz bunu senden alalım deyip o hoparlörü, o radyoyu ondan çekip alıyor bir nevi. O artık mühür vuruldu, kapatıldı. Hani bir dükkan kapatılır ya, böyle mühür vurulur belediye tarafından, onun gibi. İşte vicdan o yüzden bize lazım olan bir sistem ve daima hakikati söyler. Vicdan şaşırmaz. İlahi bir sesle bağlantılı olduğu için, oradan kaynağı aldığı için de hakikati söylemek dışında herhangi bir süreci yoktur vicdanın. Fakat doğru olanı yaptığımızda peki neden kendimizi kötü hissederiz? İşte onun adı suçluluktur. Suçluluk hissi, suçluluk duymak. Tıpkı öfke gibi, tıpkı neşe gibi gelip geçen, aynı denizin dalgaları gibi düşünün. Gelir geçer bir şeydir. Diğer bütün duygular gibidir suçluluk duygusu. Ve o duygu geldiğinde bizi sıkıştırmasının, rahatsız etmesinin sebebi daha önce hiç o hareketi yapmayışımızla alakalıdır. Reformer Pilates'e başlamış birisini düşünün. Aletli pilateste orada esnetici hareketleri yaptırırken ona hoca o an bir miktar canı yanar ama ertesi gün uyandığı zaman asıl o zaman canı çok yanacaktır. Hatta kalkarken çok zorlanacaktır, karnı ağrıyacaktır çok fazla ve bir gün, iki gün, üç gün bu ağrılar devam edecektir. Ve eğer bilmese spor ne kadar kötü bir şey ya, ben bir daha spor falan yapmıyorum, spor salonuna adımını atmak istemez.
Ama hocası ona dese ki bak bu hamlamadır ve çok normal çünkü sen bu kaslarını bu kadar kullanmıyordun hiç rutin hayatında. İlk defa biz onu bu kadar zorladık. Hareketleri yapmaya devam ettikçe bu ağrıların geçecek ve kasların güçlenecek. Ve kişi de bunu bildikten sonra dilerse devam ederek bu ağrılardan zamanla kurtulur. İşte suçluluk da böyle bir şeydir. Alışkanlıklarla alakalıdır. İlahi sesle bir alakası yoktur. Bir genç aileden hiç kimse namaz kılmıyor, hatta dine de biraz düşmanlar. Bu genç bir şekilde çevresinden, internetten, kitaplardan merak ediyor, İslam'a yaklaşmaya başlıyor ve kendi kendine bakarak ederek elinden geldiğince namaz kılmaya başlıyor evde ve gizli gizli bunu yapıyor. İlk defa bu genç namaz kıldığında evet bir huzur duyar ama aynı zamanda çok büyük bir suçluluk da hisseder. Kendini çok kötü bir şey yapıyormuş gibi de hisseder. İşte bu ailevi alışkanlıklarıyla alakalıdır. Eğer devam ederse namazına, işte bu suçluluk bir süre sonra dağılmaya başlayacak ve artık namazı onun normali olmaya başlayacak ve daha önce gizli gizli kıldığı namazını artık açıktan ailesini de duyurarak bundan sonra ben böyleyim haberiniz olsun şeklinde onları da kırmadan kendi duruşunu orada sergileyecektir. Ve bu suçluluktan artık eser kalmayacaktır. İşte vicdanla suçluluk bambaşka çıkış noktasına sahip ve kişiyi götürdüğü yerler de çok farklı. Evet, ikisi de azalabilir, artabilir ama neticede birinin artmasında hayır varken diğerinin azalmasında bir hayır var. O nedenle de adını iyi koymak zorundayız. Adını iyi koyabilmenin yolu nereden geçiyor? Tabii ki bu yaptığım şey doğru mu, değil mi? Bunu nasıl bileceğiz peki? Tabii ki Kur'an ve sünnet mihenk taşına vurarak. İslami kaynaklarda şöyle geçer. Biz Allah'ı nasıl bilebiliriz diye. Bir, Kur'an-ı Kerim'den biliriz. İki, peygamberin sünnetinden sallallahu aleyhi ve sellem biliriz. Üç, kainat kitabından biliriz derler. Bazıları buna dört olarak vicdanı da eklemişlerdir. Yani o kalpte sürekli hakikati dile getiren hoparlörde insanı Allah'a götüren bir sestir. Hani daha önce de konuşmuştuk videoda ya, Müslüman bir ailede dünyaya gelmemiş insanlar ne olacak diye. Zannediyoruz ki tek hakikati dile getiren aile. Hayır, kalp de hakikati dile getirir. Kalp daima hakikati söyler, kişiyi sıkıştırır ve kişiyi bir şekilde harekete geçirici fonksiyonu vardır. Fakat kişi ister bu sesi dinler ve arayışa başlar, isterse de bu sesi alkolle bastırır, uyuşturucuyla bastırır, başka alışkanlıklarla bastırır. İşte bizim bunu ayırt edebilmemiz demek aynı zamanda ilişkilerimizde de doğru olanı yaparken dik durabilmemiz demek. Yani sınır çizmek istiyorum ama suçluluk hissettiğim için bu zamana kadar hep bir ileri iki geri gitmişim. Bir adım atmışım ama o kadar ürkmüşüm ki karşı taraftan aldığım tepkiden Özür dileyerek ben alttan almışım, daha da kötüye gitmiş. Hep daha kötüye gitmiş, hep ben alttan almışım, almışım, almışım. Artık altında ezilmek üzereyken yeter artık deyip
Bak yüz elli beşe ararın içeri aldırır.
bir şekilde kendimi ifade etmeye ve üzerimdeki yükleri atmaya başlamışım. Bana ait olmayan çantaları sahiplerine vermeye başlamışım ve ben bunu yaparken o suçluluk beni bir süre rahatsız edecek. Aynı o kas ağrısı gibi. Ama ben doğru olanı ısrarla yapmaya devam edersem, yani bir ileri iki geri, iki ileri bir geri şeklinde olmazsa eğer, ısrarla arka arkaya doğru duruşu sergilemeye devam edersem aynı sporda devam eden kişinin kas ağrılarını geçmesi ve kaslarının güçlenmesi gibi ben de artık manevi olarak güçlenmeye başlayacağım ve suçluluktan kurtulurken vicdanımın sesini güçlendirmeye başlayacağım ve vicdanımı daha iyi duyabilmeye başlayacağım. Çünkü suçlulukla vicdan zıt çalışıyor. Bugüne kadar yaşadığım toplumun, ailemin alışkanlıkları çerçevesinde yaşarken o suçluluk beni yönetmişti ve ben vicdanımın sesini duyamaz hale gelmiştim. İşte ne zaman ki vicdanımı duymaya karar veriyorum ve suçlulukla baş etmeye başlıyorum, o zaman vicdan artık güçleniyor, güçleniyor, güçleniyor ve suçluluk da yavaş yavaş azalarak hayatımdan çıkmaya başlıyor. Diyelim ki kötü alışkanlıkları olan bir arkadaş çevreniz var ve o arkadaş çevresini aslında bırakmak istiyorsunuz ama suçluluk yakanıza yapışmış durumda. İşte artık suçluluğu değil vicdanı dinlemeniz gerektiğini biliyorsunuz. Çünkü kıyamet koptuktan sonra ve artık rollerimiz bittikten sonra, kostümlerimizi çıkardıktan sonra orada herkes birbirini inkar edecek. Dolayısıyla da o evre gelmeden daha bu dünyadayken onların beni terk edeceğini hatırlayarak hareket etmem gerekiyor. Mahşerle alakalı çok fazla sahne ve çok fazla diyalog bize ulaşmıştır. Rabbimiz oradaki çatışmaları, tartışmaları, insanların birbirlerini suçlamalarını bize çok detaylı anlatır. Merak edenler bunları okuyabilirler. Dolayısıyla da yarın beni terk edecek kişiler için ben ahiretimi, Rabbimi terk edemem. Ben Rabbimi seçerim, ahiretimi seçerim ve bunun için arkadaşlarımı terk etmem gerekiyorsa da terk etmem gerekir. Çünkü Rabbimiz bize bunu emreder. Herkesle can ciğer kuzu sarması ol, herkesle minnoş minnoş ol diye bir emir Kur'an-ı Kerim'de göremezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de düşmanlıkla alakalı da çok fazla ayet vardır ve hiçbir mümini Allah ve Resulüne düşmanlık eden kişileri severken göremezsin der Rabbimiz. Velev ki babaları, kardeşleri dahi olsa der, hatta devamında düşünün. O nedenle bazen sadece arkadaş çevremiz değil, bazen ailemize karşı da biraz mesafe koymamız ve biraz kalbimizde onlara duyduğumuz muhabbeti gözden geçirmemiz gerekebilir özel durumlarda. Tabii ki bu çok istisnai süreçler ama maalesef Ahir zamanın da ahir zamanındayız ve ailelerin içerisinde çatışmaların günden güne arttığını görüyorum ben. Şimdi boşanmaların artmasıyla alakalı istatistikler var biliyorsunuz. Bu istatistikler sadece şey gibi yorumlanıyor. İşte insanlar bencilleşti, kimsenin kimseye eyvallahı yok, işte emek vermiyorlar, hemen çat diye boşanıyorlar diye. Üzgünüm, tek sebebi bu değil. Bazı evlilikler yaşam tarzının farklılaşmasından da bitebiliyor. Ve sadece evlilikler bitmiyor. Kardeşlikler, aile, evlat ilişkisi vesaire bunlarda da ciddi ayrılıklar görüyoruz. İş yerlerinde yine bu ayrılıklar uzun zamandır daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Hızlanarak devam ediyor. Birileri oraya, birileri buraya, birileri oraya, birileri buraya gidiyor. O nedenle de yaşadığımız suçluluğa karşı sabrederek, bu ağrıya, bu kas ağrısına karşı sabrederek doğru olana ısrarlı bir şekilde yürümemiz lazım. Yalnız kalmakla tehdit edilebiliriz veyahut da şeytan bizi bu vesveseyle korkutabilir. Yalnız kalacaksın, kimseyi bulamayacaksın diye. Bilelim ki gaybı Allah'tan başka ve Allah'ın bildirdiğinden başkası bilemez. O nedenle de şeytana bildirmedikçe şeytan da bilemez ve sadece şeytan vaatlerde bulunur, iddialarda bulunur ama daima yalan söyler insanın düşmanı olduğu için. O nedenle de dikkate almayalım ve biz yolumuza ilerleyelim. Çünkü Mekke'den bir insan çıkmış da Medine'de sahipsiz kalmış, mümkün mü böyle bir şey? Mutlaka orada onu bekleyen ensar kardeşleri vardır. Rabbimiz hicret ettiğimiz zaman gideceğimiz yerde bizi sevecek insanların olacağını bize vaat eder. Hepimiz için, her dönem için bu geçerlidir. Ve der ki aynı zamanda bir başka ayette de siz her nerede olursanız olun Allah sizi bir araya getirir der. Bulunduğum ortamda hayır yoksa ve ben bir hayır ümidiyle kalksam gitsem bir yere, mutlaka ki orada yine benim gibi olan insanlarla buluşacağım demektir. Dolayısıyla da endişeye kapılacak, kaygılanacak, korkacak bir şey yok. Doğru olanı yapmaya devam edeceğiz ve mesafe koymamız gereken kişilere mesafe koymaya devam edeceğiz. Ama bunun vicdandan mı kaynaklı olduğunu yoksa suçluluktan mı kaynaklı olduğunu unutmayacağız. Çünkü suçluluğu dinleyip de asıl yakınlaşması gereken kişilere mesafe koyan da maalesef çok insan var. Dolayısıyla biz hangi taraftayız? Kazanan tarafta mı, kaybeden tarafta mı? Bunu iyi ayırt etmek lazım. Şimdiye kadar defalarca çok yanlış bir şey yapıp kendi kendimizi mutsuz etmişizdir. Bugüne kadar nefsimiz için canımız çok yandı. Şimdi de Biraz doğru olanı yaparken, vicdanı dinlerken biraz suçluluğun rahatsızlığına sabredelim. Ne olmuş yani? Allah için az sabrediverelim. O huzursuzluk hissi, birazcık o batıcı, rahatsız edici his bir miktar canımızı yaksın. Allah için yaksın. Ne olmuş yani? Bazen doğru olanı o kadar abartıyoruz, o kadar büyütüyoruz ki yanlış gözümüzde küçücük kalıyor. Hayır. Yanlışı büyüteceğiz gözümüzde, ürkütücü hale getireceğiz ve doğruyu gözümüzde daha sevimli hale getireceğiz. Ve bunu yaparken de Allah'a sığınmadan sebat etmek çok zor. Daima dilimizde zikrullah olması lazım. Sürekli Rabbimizin ayetlerine sığınmamız, ona onun gösterdiği tarzda dua ederek onun ipini tutunmamız bizim buradan çıkışımızın anahtarıdır. Kişinin bu yaşına kadar yaşadığı habitatına yüz çevirip gitmesi o kadar kolay bir şey değil. Ama sahabe-i kiram tam da bununla karşı karşıyaydı. Yani müşrik olarak kalma, onlarla yaşamaya devam etme seçeneğiyle sahabe-i kiram olma ve yıldızlardan olma, star ışığı kazanma seçeneği arasında yol ayrımındalardı. Ve onlar Medine'yi seçtiler. Ailelerini terk etmeyi seçtiler. Kimisinin eşi gelmedi, kimisinin babası gelmedi, kimisinin annesi gelmedi, kimisinin kardeşi gelmedi ve hatta düşman oldular. Bizzat kendi ailesi tarafından işkence görenler oldu ve onlar yine de hak yoldan dönmediler. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanından ayrılmamayı seçtiler. Şimdi biz o dönemde yaşamıyorduk diye işin içinden sıyrılıp kurtulamayız. Tabii ki biz yine onları kendimize rehber edineceğiz. Babanızla alakalı problem yaşıyorsanız Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı örnek alabilirsiniz. Annenizle problem yaşıyorsanız Musab bin Umeyr'i, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı örnek alabilirsiniz. Eşinizle bu anlamda yollarınız artık ayrılıyorsa Hazreti Ömer'i örnek alabilirsiniz. Ve daha birçok sahabenin çeşit çeşit yaşadığı yine hikayeler, zorluklar var. Evet, bu zorluklar ilelebet devam edecek diye bir şey yok. Kendi yolumuzda ilerleyerek kendimize Allah'ın hoşnut olacağı tarzda bir yeni habitat oluşturarak da öykümüze devam etme yetkisine sahibiz. O yüzden yetkilerinizin, haklarınızın bilincinde olursanız hayat daha çok kolaylaşacak inşallah. Vicdanınızın sesini duyabilmeniz ve daima o yolda olabilmeniz dileğiyle.